Herkese merhabalar. Bu bölümde yine ilkokul öğrencilerinin okuma becerilerinin geliştirilmesi üzerine konuşacağız. Yine Ceren Hocam bizlerle olacak. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Hocam izninizle direkt sorumu sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
İlkokul sınıf seviyelerine göre bir dakikada doğru ve akıcı kelime sayıları ne kadar olmalı? Ya da hangi düzeyde olduğu zaman destek alınmalı? Bunu merak ediyoruz.
Hı hı, tabii. Şimdi şöyle, her öğrenci birbirinden farklıdır. Bunu zaten söylemiştik. Her öğrencinin kapasitesi, okuma becerisi, algılama hızı, otomatikleşmesi, kelime tanıması, yani birçok kriter sayabiliriz bunun için. Birbirinden farklıdır. Fakat biz şu anda ortalamaya göre somut veriler sunarak gideceğiz. İlkokul kademesi biliyorsunuz 1. 2. 3. ve 4. sınıflardan oluşmakta. Biz 1. sınıfın sene sonunda şu kadar kelime bekleyebiliriz, şu kadar kelimeyi doğru ve akıcı okumasını bekleyebiliriz deriz öğrencinin. İşte 2. sınıfta şu kadar, 3-4 olarak gider bu rakamlar. Peki nedir bunlar? 1. sınıfın sene sonunda öğrencinin 60 kelimeyi, ortalama 60 kelimeyi doğru ve akıcı okumasını bekleriz. Tabii birinci sınıfta biliyorsunuz ilk okuma yazma devam ediyor. İşte 3. sınıfa kadar da sürebiliyor okuma yazma işlemleri. Bunları söylemiştik. Öğrenciler birbirinden farklıdır. Okuma hızları, okuma davranışları birbirine göre farklılık gösterebilir. Genel geçer olarak konuşmak biraz yanlış olur. Biz ortalama olarak bir rakam verecek olursak 60 kelimeyi doğru ve akıcı okumasını bekleriz öğrencilerin. Peki ikinci sınıfa giden öğrencilerin 80 kelimeyi, ortalama 80 kelimeyi doğru ve akıcı bir biçimde okumalarını isteriz. Üçüncü sınıfa gelindiğinde ise artık okuma yazma işleminin bitmesini bekleriz burada söylemiştik. Üçüncü sınıfta 100 kelimenin, ortalama 100 kelimenin doğru ve akıcı bir biçimde okunmasını bekleriz. Dördüncü sınıf ilkokul son sınıf oluyor. Dördüncü sınıflara tabii çok fazla iş düşüyor burada. Ama artık okuma yazma işleminin bitmiş, okuma haritasını öğrencilerin kendilerinin çiziyor olması gerekiyor. Dördüncü sınıfın sonunda minimum, yani ortalama değil minimum demek istiyorum buraya, 120 kelimenin doğru, akıcı, anlaşılır, ifadeli bir biçimde. Artık buraya prozodi işi de giriyor biliyorsunuz.
okuması beklenmeli. Peki ikinci sorunuza gelecek olursak, hangi düzeyde ise, öğrencilerimiz hangi düzeyde ise destek verilmesi gerekiyor. İlkokulda her çocuk desteğe muhtaçtır. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bir çocuk çok iyi okuyor gözükebilir, doğru okuyor gözükebilir. Ama biz çocuklarımızı sürekli kontrol altında tutmalıyız. Sadece okul anlamında değil, akademik, psikososyal başarı vesaire. Her konuda çocuklarımızın üstünde olmalı elimiz. Hangi konularda destek vereceğimizi ancak sorunlarını tanıyarak görmemiz daha doğru olur. Peki okuma bazında, yani akıcı okumadaki hataları çocuklarımız yaptıklarında nerelerde eksiklikler yaşarlar, nerelerde yanlışlar yaparlar? Peki biz bunları gördüğümüzde nasıl destek vermeliyiz? Çocuklarımızda okuma problemi gördüğümüzde onlara nasıl destek vermeliyiz? Şimdi çocuklar okurken, özellikle sesli okurken biz zaten buralara dikkat edebiliriz. Bu sorunları gözlemleyebiliriz. Bazı çocuklar hatta bunun farkında olurlar. Sesli okuma yapmak istemezler. Sessiz okuma yapmak isterler. Bunun temel sebebi şudur. Çocuk sessiz okuma yaptığında hataları başkaları tarafından izlenmez, görülmez ve duyulmaz. Kendini daha rahat hisseder. Ama yanlış bir yöntemdir bu. Öncelikle çocuğumuzun hatalarını sesli okumasındaki aksaklıkları görmeliyiz ki ona dokunabilelim, sorunlarını çözebilelim, destek verebilelim. Uzun heceli kelimelerde takılmalarımız çok yoğunsa, yani uzun heceli kelimeler dediğimiz iki heceden fazlası, ilkokul kademesi için konuşuyorum. Artık okuma yazmayla işi bitmiş öğrenciler için ikinci sınıf itibariyle artık birinci sınıf bitti, sene sonu geldi. İkinci sınıfa geçiyor öğrenci, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf ve daha ileri düzeyleri için zaten çok ciddi bir problemdir. İki heceliden fazlasını telaffuz edememek, konuşamamak, okuyamamak. Genelde öğrencilerimizde şu olur, satır atlama. Çok yoğun bir şekilde olur. Bu satır atlama problemi aslında her kademede, her öğrencide, her sınıf düzeyinde olabilir. Bu satır atlama problemini kesinlikle parmak ile okumakla veya işte kalem tutarak okumakla gideremeyiz. Bunu öncelikle öğrenmemiz gerekiyor. Ne yapmalıyız? Göz takibini çok iyi oturtmalıyız. Yine dediğimiz gibi pratik, tekrar, pratik, tekrar. Sürekli tekrar ediyorum bunları. Tekrar çok olmalı, pratiği çok yapmalıyız. Parmak takibi olmamalı. Satır takibini kalemle veya işte dediğim gibi herhangi bir unsurla yapmamalıyız. Bu hem bizim dikkatimizi dağıtacaktır hem de kötü bir alışkanlığa yol açacaktır. Yani belki görüyorsunuzdur, İlkokul sonrası olan öğrencilerde, lise, üniversite, hatta yetişkin bireylerde hala parmak takibiyle okuma, Satır takibini kalem sayesinde yapabilme gözlemleniyor. Bu hem kalitesiz bir okumaya yol açıyor hem de okuma davranışını bozan bir unsur haline geliyor. Satır atlamayı çok fazla pratik, göz egzersizi, göz egzersizleri bizim için çok çok önemli. Kitap, sayfa hakimiyeti kurmak, kelimelere hakim olabilmek, cümlelere hakim olabilmek. Çünkü bir satırda geçen kelimeler dizisini diğer satıra geçtiğinizde anlamının bozulduğunu hissediyorsanız nedir bu? Ya satıra baştan dönmüşsünüzdür, tekrar ediyorsunuzdur ya da satır atlamışsınız demektir. Bu da tabii ki okuma davranışını bozan, akıcı okumayı bozan bir unsurdur. Harf değiştirme, harflere ek getirme, ilkokul çocuklarımızda çok sık gördüğümüz, yoğun gördüğümüz bir okuma hatasıdır. Kelime atlamalar, kelimeleri ortasından bölmeler okumayı anlamsız hale getirir. Yani okumanın ifadesini olduğundan daha yanlış bir yere sürükler. Kelimelere ek getirirseniz ya kısmen hatalı telaffuz etmiş olursunuz ya da anlamını tamamen kaybettirmiş olursunuz kelimeye. Hatta cümleye, hatta metne diyebiliriz. Yani bu böyle büyüyerek giden hatalar silsilesi oluyor.
Yani anlama noktasında da çok büyük problemler yaratabilir.
Kesinlikle. Hatta şundan bahsetmek istiyorum. Yapmalı, yapmamalı. Bunu ilkokul değil, ortaokul, lise, hatta yetişkin bireylerde de görüyoruz. Bu çok yoğun bir okuma problemi aslında. Dediğim gibi yani pratik yapılması, özellikle olumlu, olumsuz kelime köklerine dikkat edilmesi burada bize düşen büyük bir görev oluyor maalesef. İşte ilkokul çocuklarında da ebeveynlerin sürekli dikte etmesi ve uyarması gerekiyor. Çünkü çocukların aynı zamanda eş zamanlı diğer dersleri oluyor, sınavları oluyor ve bu sınavlarda getirecekleri başarı tamamıyla doğru okumaları ve doğru anlamalarına dayanıyor. İfadesiz, anlamsız okumalar, noktalama işaretine dikkat etmemeler çok büyük anlam kayıplarına yol açıyor. Tek düze bir metin okumak, arada durmamak, nefes almamak veya bir kelimeyi vurgulamamak, konuşturmaları düzgün bir biçimde yapmamak ifadesiz, anlamsız okuma demektir. Bu ne demektir bizim için? Doğru okumada büyük bir hata, büyük bir anlam kaybı, büyük bir ifadesizlik ve zihne oturmayan bir metin demektir. Hangi düzeyde destek verilmeli? Şimdi bu saydığım kriterlerin en az ikisi, üçü var ise çocuğumuzda, ki bana kalırsa yani bir hatada bile çocuğumuzun üstüne düşmeliyiz. Sesli okuma aksaklığını o anda sıcağı sıcağına müdahale edip düzeltmeye çalışmalıyız.
Ertelendikçe üstüne çünkü yanlışlar eklenebiliyor. Farklı okuma hatalarına yönelebiliyor çocuklarımız. Anında müdahale, anında dönüp düzeltme yapmalıyız çocuklarımıza. Bu unsurlar eğer bizlerin çocuklarında tekrar ediyorsa hemen bir destek almalıyız. Akıcı okuma anlamında çocuğumuza neler verebiliriz? Nasıl alıştırmalar, nasıl etkinlikler yaptırabiliriz? Hangi materyalleri kullanabiliriz? Bunlara yönelerek çocuğumuza akıcı okuma becerilerini oturtabiliriz. Sesli okuma aksaklıklarını giderebiliriz.
Çok teşekkür ederim hocam kıymetli bilgiler için. Bir sonraki programda da yine önemli konularla karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.